Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda portakal soslu kek tarifim var. Bu güzel kek tarifim için ilk olarak iki adet portakalım var. Portakalın dış kabuklarını beyazına gelmeden zepse soyucuyla soyuyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz de. Portakalın dış kabuklarını kullanmak için kenara alıyorum. Beyaz kısmını da temizliyorum. Portakalın beyaz kısmını temizledim. Şimdi iri iri doğruyorum. Çekirdekleri varsa çekirdeklerini ayıklıyorum. Blender'ın içerisine portakal kabuklarını ve portakalı koyuyorum ve pürüzsüz hale gelesiye kadar blenderdan geçiriyorum. Bir su bardağı şeker ekliyorum. Tekrar blenderdan geçiriyorum. Pürüzsüz bir kıvama geldi. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı süt ve üç adet yumurtayı ekledikten sonra tekrar blenderdan geçiriyorum. Kekimizin sıvı harcı bu şekilde hazır. Benim blenderım biraz küçük olduğu için kabımı değiştiriyorum. Dilerseniz siz bıçak haznesini çıkardıktan sonra blenderınızda devam ettirebilirsiniz. Bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı ekledikten sonra tel çırpıcıyla çırpıyorum. Harcıma bir su bardağı un ekliyorum. Bardak ölçüm iki yüz milimliktir. Burada un ölçüsü unun markasına ve malzemelerimizin miktarına göre bir yemek kaşığı kadar farklılık gösterebilir. O nedenle kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir yemek kaşığı buğday nişastası, bir çay kaşığı tarçını ekliyorum ve çırpıyorum. Kek harcım bu şekilde hazır. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Ekranda da görüldüğü gibi oldukça akışkan bir kıvamda. Sufle kaplarımı yağladıktan sonra kek harcımı sufle kaplarına döküyorum. Benim airfryer'in haznesi dört sufle kabı aldı. Airfryer'deki kek programına getiriyorum ve pişiriyorum. Kekin pişme derecesini ve dakikasını söylersek on beş dakikada yüz altmış derecede pişti. Pişme esnasında kapağını hiçbir zaman açmıyorum. Burada hemen belirtmek istiyorum. Pişme derecesi ve dakikası markadan markaya farklılık gösterebilir. Kekinizi fırın tepsisinde pişirmek isterseniz uygun bir kek kalıbını yağladıktan sonra yüz yetmiş derecede otuz dakikada pişirebilirsiniz. Kekimize büyük bir lezzet katacak ve pratik bir şekilde yapabileceğimiz portakal sosu için bir yemek kaşığı şeker ve bir portakal suyunu ekliyorum. Şeker eriyesiye kadar karıştırıyorum. Keklerin ilk sıcağı geçtikten sonra pratik bir şekilde yaptığımız portakal suyunu keklerin üzerine döküyorum.
Eğer ki keklerinizi kek kalıplarında yaptıysanız bir bardak portakal suyunun içerisine iki yemek kaşığı şekeri ekleyip şeker eriyesiye kadar karıştırdıktan sonra kekin ilk sıcağı çıktıktan sonra keklerin üzerine dökebilirsiniz. Evet, kekim soğudu. Portakal suyunun içerisine çekti ve tabağıma ters çevirerek çıkartıyorum. Üzerine Hindistan cevizi serperek servis yapıyorum ve portakal soslu kekim bu şekilde servise hazır. Dilerseniz portakal soslu kekin üzerine çikolatalı sos da gezdirebilirsiniz veya yanında dondurmayla da ikram edebilirsiniz. Hatta krem şantiyle de ikram edebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Çok lezzetli ve üstelik çok pratik olan portakal soslu kekin malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.